Bu güzel, harika bir gün herkese merhaba. Tanıtımını bu yaptığımız bu yerimiz Bilecik Söğüt Dudaş Köyü'nde bulunmaktadır. Yerimiz 6700 metrekare tarım alanı. Kadastral yolu içerisinde mükemmel bir yer. Suyu 100 metre ileride. Burası tarım için ideal bir yer. Kadastral yolu mevcut. Arazinin içine kadar araçla girilebilir. Yerimizin sınırı bu sürülmüş yerden başlıyor. Bu şekilde böyle devam ediyor. Sürülmüş yer ve şu ağaçlarla ve şu aracımıza kadar olan bu kısım düz bir alan. Dümdüz bir yer burası. Çevresinde ormanlar var. Burada bir yerleşim yeri de var. Burada bir ahır çiftlik var. Bu arabanın hemen arkasında. Şöyle göstereyim. Şurada bu ağaçların olduğu yerde su da bulunmaktadır. Yatırım için ideal bir yerdir. Arazimizin içine kadar resmi yolu mevcuttur. Yan taraftaki komşumuz. Yerimiz gördüğünüz gibi süper bir yerimiz burası. Tarım için her şey yapılabilir bir alan. Burada elektriği de güneş panelinden koyuyorsunuz. Sular zaten kaynak suları yakın. Bunlar da, bu kısımda sondajlardan da çok güzel sular çıkıyor. Ama kaynak suları var. Şu o hayvancılığın yapıldığı bu ağaçlı alanda kaynak suyu dere akmaktadır. Alıcısına hayırlı olsun diliyorum.